Şimdi sizlerle bir afiş tasarım yapacağız. Burada bizi yönlendirecek birkaç madde belirledim. Le Corbusier'in bir sözü, betimleyecek bir görsel, fotoğrafı, illüstrasyonu, imzası olabilir ve ünlü bir çalışmasından faydalanacağım. Şimdiye kadar öğrendiğimiz basit araçları kullanarak hızlı bir şekilde afiş yapacağız arkadaşlar. Bir poster tasarımı yapacağız. Öncelikle çalışmamın elliye yetmiş olmasını istediğim için yeni bir çalışma alanı oluşturuyorum. Genişlik elli, yükseklik yetmiş. Çözünürlüğünü düşürebilirim arkadaşlar. Nasılsa baskısını almayacağımız için yüz elli benim için yeterli. Ee, online dersimizde daha detaylı olarak anlatmıştık ama buradaki renk tabletlerini de şu an için değiştirmiyorum. Hızlıca çalışma alanımı oluşturuyorum ve ilk olarak Le Corbusier'in bir sözüyle başlıyorum. Sol tarafta bulunan yazma aracıyla birlikte bir yazma paneli oluşturuyorum ve yapıştırıyorum. Üst taraftan rengini değiştirdiğimde gözükecektir ve evet gözüktü. Çizmeyi konuşmaya tercih ederim. Çizim hızlıdır ve yalanlar için daha az yer bırakır. Le Corbusier'in bir sözü arkadaşlar. Bu şimdilik dursun arkadaşlar. Birazdan kullanacağız. Şimdi arka planımı oluşturmaya başlayacağım. Arka planımı oluşturmak için İnternetten ücretsiz olarak bulduğum bir Villa Savoye skeci. Bildiğiniz gibi Le Corbusier'in ünlü yapısı arkadaşlar. Ee, bunun üstünde bir çalışma yapacağım. Bunun için öncelikle katman kilidimi açıyorum. Üst taraftan seç kısmından renk aralığına tıklıyorum ve buradan ben arka planını temizliyorum. Tamam diyorum. Silme tuşuna bastığınızda arka planı sizin için temizleyecektir. Daha sonra Windows kullanıcıları için C T R L, Mac kullanıcıları için Command D diyorum ve arka plan benim için kayboluyor. Bu da şimdilik burada dursun arkadaşlar. Bir de daha önce hazırlamış olduğum bir arka plan ve onunla birlikte betimleyecek bir görseli getireceğim. Arka planını alıyorum ve üzerine ekliyorum. C T R L T yardımıyla çalışmamı büyütebiliyorum. Shift'e basılı tuttuğumda bildiğiniz gibi orantılı olarak büyütüyordu benim için. Sağa tıkladığımda doksan derece döndür seçeneğini tıklıyorum ve görmüş olduğunuz gibi benim için çalışma kağıdımın boyutlarına yaklaşıyor ve ben istediğim gibi onu oturtabiliyorum. Enter'a bastığım takdirde yerleşmiş olacak. Daha sonra skecimi getiriyorum arkadaşlar. Alt tuşuna basılı tuttuğumda benim için kopyalayacaktır. Kopyalayarak getiriyorum ve ortaya bırakıyorum. Yine C T R L T yardımıyla bunu büyütebiliyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu da şimdilik bırakıyorum ve arka planımın opaklığını düşürmek istiyorum arkadaşlar.
Bakın arka planımın opaklığını düşürdüğüm takdirde görmüş olduğunuz gibi sanki beyaz bir kağıtta sadece çizgiler varmış gibi gözüküyor. Oysa opaklığını yükselttiğim takdirde mavi tonlarında bir arka plan olduğunu görebilirsiniz. Burada tabii ki sizin tercihleriniz de önemli. Arka planı nasıl görmek istediğiniz de önemli. Ben bunun opaklığını biraz düşüreceğim. Burada anlatmak istediğim asıl nokta Photoshop'un bize bir sürü seçenek sunması ve çalışmak istediğimiz şekli farklı boyutlarında görmemizi sağlıyor. Önce böyle bakabiliriz nasıl oldu. Daha sonra bunu düzeltebiliriz ya da kaldırabiliriz. Şimdilik benim için bu kadarı yeterli olacak. yüzde ellide bıraktım. Bu katmanlarımı da kapatıyorum şimdilik. Çünkü tasarımın tamamında nasıl duracaklarını birazdan yapacağım. Şimdi bir de burada bahsettiğim gibi betimleyecek bir görsel e, düşünelim demiştim. E, betimleyecek görsel olarak ben e, Le Corbusier'in gözlüğünü seçtim. E, görmüş olduğunuz gibi Le Corbusier'i tanımlayacak bir araç bence. İmzasını da kullanabilirim. Henüz karar vermedim. İmzasını da şöyle bırakayım. Görmüş olduğunuz gibi. E, ikisinden birini kullanacağım. Hangisinin daha şık duracağını şu an için kestiremiyorum. En son deneyeceğim. Seç diyeceğim ve arka planı temizleyeceğim şimdi ama hangi katman üstünde olduğumuz önemli. İmzayı da attığımızdan dolayı arka plan kısmına geliyorum ve onu bir katmana dönüştürdükten sonra seç, renk aralığı diyorum. Yine beyazı seçiyorum ve görmüş olduğunuz gibi temizliyorum. Command D yardımıyla kapattığımda görmüş olduğunuz gibi beyazları silmesini istediğim için beyaz tonları bulunan, yani gözlüğün üzerine güneş vurmuş, yani ışığın vurmuş olduğu yerleri de siliyor. O yüzden C T R L Z ya da Command Z yardımıyla bu işlemi geri alıyorum ve aynı işlemi daha düzgün bir şekilde tekrar yapacağım. Seç diyorum, renk aralığı tıklıyorum ve ayarlamamı tekrar yapıyorum. Alt taraftaki görsel yardımıyla aslında nasıl çalıştığını görebilirsiniz. Şu an iki yüzdeyken görmüş olduğunuz gibi gözlüğün bir parçasını yok etmiş oluyor. O yüzden bunu düşürdüğümde sadece siyahların kalacağını bildiğim için oradaki görsel yardımıyla bir ayarlama yapabiliyorum. Ve yine silme işlemi yapıyorum. Command ediyorum ve bakın şu an gözlük tamamen benim yanıma gelmiş oldu. Ve bunu yine kopyalayarak çalışmak istediğim kağıda taşıyorum arkadaşlar. Şimdi tüm katmanlarımı bir açayım. Elimde ne var ne yok bir görelim. Yazımız da burada. Ve bunların arasında bir e, organizasyon oluşturmaya çalışacağım. Buna paralel olarak da afişimi zaten tamamlamış olacağım. Şimdi ilk olarak e, şimdi ilk olarak arkadaki sketch'i nasıl kullanacağıma karar vermek istiyorum. O nedenle sadece onu bırakacağım. C T R L T'ye bastığım takdirde görmüş olduğunuz gibi boyutlarıyla oynayabiliyorum. Şimdilik bunun altta kalmasını istiyorum arkadaşlar.
Olabildiğince de oturmuş hissini kaybetmemek istiyorum. Yani oturtmak istiyorum. Sağında solunda boşluk kalsın istemiyorum. Ve bununla birlikte de arka planımı açabilirim. Görmüş olduğunuz gibi şu an paftamın arka planı hazır gibi. Tabii ki daha çok değişmeler yapabiliriz ama belki en son tekrar değiştiririz. E, fakat basit işlemlerle afiş oluşturduğumuz için e, şimdi bu bize yeterli olacaktır. Zaten daha detaylı afiş tasarımlarını online eğitim setimizde yapıyoruz. E, ayrıca yeri gelmişken belirteyim. Sketch benim sketch'im değil. Ücretsiz kullanabileceğim bir sketch. Çizenin de imzası burada var. Ben açıklama kısmında e, bunun linkini bırakacağım. Siz de aynı görsele ulaşabilirsiniz. Yazımı getiriyorum. Gözlüğümü getiriyorum. Yazıyı en üstte alıyorum ki opaklığı benim için önemli. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi burada önemli olan şeylerden birisi de yazının fontu arkadaşlar. Yazının fontunu değiştirmek istiyorum. Şöyle bir font şu an için hoşuma gitti. Bir deneyelim, bir bakalım. Puntusunu büyütelim. Şimdilik dursun. Birazdan tekrar deneyebiliriz. Ve imzası yerine gözlüğünü kullanmak istediğimi söylemiştim arkadaşlar. Bunu küçültüyorum. Bir imza boyutuna getiriyorum. Ve gözlüğü şu an taşıyorum. Yazımın herhangi bir tarafa dayalı olmasını istiyorum arkadaşlar. Sağa dayamak istediğim için üst tarafta bulunan hizalayıcıdan sağa dayamasını istedim. Ve görmüş olduğunuz gibi bilgisayar programlarının en büyük faydalarından birisi bu. Yapmak istediğiniz işlemi çok hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ee, gözlüğümü oradan kurtarmam gerekiyor. Gözlüğümü de koydum. Şimdilik kapatayım. Enter diyorum. Gözlüğümü de kapattım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi yazımı buraya koydum ve şu noktadan itibaren ben aslında görselimin renk tonunun değişmesini istiyorum. Bunun için bir işlem yapacağım. Ee, çok basit şekilde anlatmaya çalışıyorum. Bir kare aracı yardımıyla, bir şekil aracı yardımıyla buraya bir kırmızı şerit atayım. Bunun opaklığını biraz düşürmek istiyorum. Ve çok az oynatmak istiyorum.
Gözlüğümü geri getiriyorum. Çünkü gözlüğümü imza olarak kullanacaktım. Ve onu da aynı hizada bırakmaya çalışıyorum. Eğer Photoshop C C kullanıyorsanız bu hizalayıcılar sizler için de çıkacaktır. Görmüş olduğunuz gibi mor renginde, pembe mor arası bir renkte sizler için bir hizalayıcı çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi Photoshop'ta basit bir afiş hazırlamak bu kadar basit. Buradan sonra kombinasyonlarını değiştirebiliriz arkadaşlar. Yazının puntosunu değiştirebiliriz. E, doluluk boşluk oranlarını değiştirebiliriz. Fakat şu an eğitim amaçlı bu videoyu çektiğim için e, araçları tanımanız yeterli olacaktır. Bir noktadan sonra da afiş hazırlamak, poster hazırlamak kişinin kendi tasarım algısına kalmış olacak. Bir tek şunu denemek istiyorum. Buradaki opaklığımızı yüzde elliye düşürmüştük. Bunu arttırdığımda nasıl gözükecek? Görmüş olduğunuz gibi çok da beni tatmin etmedi. Ee, bunu düşürüyorum ben. Yine yüzde ellide bıraktım. Sadece arka tarafında bir kir varmış gibi gözüksün istemiştim. Ee, bir de daha önce söylediğim gibi imzasıyla deneyelim. Bunu bir kaydedelim. Dosya diyoruz. Farklı kaydet diyoruz. Windows kullanıcıları için farklı bir ekran gelecektir ama işlevleri aynı. Buradan e, kaydetme türünü seçiyoruz. Ben fotoğraf olarak istiyorum. Le Corbusier bir diye ben bunu kaydedeyim. Gözlüğümüzü şimdilik kapatalım. Bakın üzerine tıkladığımda herhangi bir çalışmamın, herhangi bir imajın üstüne tıkladığımda sağ taraftaki katmanlar kısmında onu bana getiriyor. Ben gözlüğüme tıklıyorum ve şimdilik kapatıyorum. Üst taraftan gözlü, gözlüğümüzü değil, imzamızı getiriyorum arkadaşlar. İmza demişken imzamızda neden renk aralığı işlemi yapmadığımızı soracak olursanız, imzayı ben internetten P N G olarak bulmuştum. Yani arka tarafı temizlenmiş şekilde bulmuştum. kontrol T yardımıyla bunu küçültüyorum ve alt tarafa imzasını bırakıyorum. İstiyorsanız bir de yazı puntomuzu değiştir, yazı tipimizi değiştirelim. Belki biraz kalın punto iyi gidebilir burada. Boyutunu büyütüyorum. İmzamın da yerini biraz oynatıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Tabii ki buna daha farklı kombinasyonlar yapılabilir. Bunu bir sonraki uygulama dersimizde zaten sizlerle birlikte göreceğiz.